Alo Şahin, selam canım benim, nasılsın? Sağ ol sağ ol, iyiyim. Ya ben arabanın arkasını hafiften çizdirdim de ya. Senin tanıdık bir tamponcu vardı. Onu bana adresini versene. Hı hı. Yok yok bir şey yok ya. Sadece arkayı çizdim biraz. Alo Mehmet, selamlar. Nasılsın? İyi iyi ya, sağ ol. Ya duydun mu? Ya Özgür var ya, arabayı vurmuş. Abi arka tampon var ya, paramparça. Ya sorma ya. Yok yok, kendisinde bir şey yokmuş da tampon falan var ya, hiç parçalar bir yere gitmiş. Parça pinçik olmuş. He, tamam, kimseye söyleme canım. Hadi görüşürüz. Hadi dışarıdayım ben de ya. Şimdi eve gideceğim. Hadi bay bay. Alo Ahmetciğim, selamünaleyküm. Ne var ne yok? İyiyiz biz de ya, yaramazlık yok. Kendime mutfaktayım, çay yapıyorum. Ya boş ver şimdi orayı, sana bir haberim var. <laughs> Ne olacak, bizim Özgür'ü biliyor musun? Ya sorma, arabayı vurmuş abi. Araba paramparçık olmuş. Tabii tabii, hiç direksiyon bir yerde, ne bileyim tampon bir yerde, kolu kırılmış, ondan sonra ayaklar falan kırılmış, kaburgalar kırılmış. Tabii ya, ama bir şey değil mi, kimseye söyleme. Tamam. Alo Şemsettin, ne haber? İyidir sağ olasın, ne var ne yok? Ben de iyiyim ya. Ya duydun mu haberi? Ne mi olmuş? Ya bizim Özgür var ya. Heh, bizim Özgür arabayı vurmuş. Tabii 3 kişi ezmiş. Aynen aynen, 3 kişi ezmiş. Ya, birisi ölmüş, ikisinde bir sıkıntı yok. Onda kırık falan var da. Polis gelmiş tabii, almış götürmüş, orada nezarethanedeymiş. Aynen aynen. Aman ne kimseye söyleme, gözünü seveyim ya. Abi selamlar. Nasılsın? İyidir iyidir. Ya duydun mu haberi? Ya bizim Özgür var ya, polis öldürmüş. Tabii tabii ya. Kırmızı bültenle her yerde aranıyormuş. Tabii kırmızı bültenle. Aynen ya, Allah yardımcısı olsun, zor iş ya. Hadi hadi görüşürüz. Kendine iyi bak ama kimseye de söyleme. Ya, polis öldürmek ne demek ya? Kırmızı bülten aranacak tabii. Hadi hadi görüşürüz. Alo, ha, buyur abi. Kaza, ha, evet kaza yaptım ya. Ufak bir çizik falan var tamponda. Yok yok, başka bir şey. Ne? Polis mi öldürmüşüm? Kırmızı bültenle mi aranıyormuşum? Abi yok öyle bir şey ya. Kim diyor öyle bir şey? Yok. Abi ne polisi, ne adam öldürmesi, ne kırmızı bülteni ya. <laughs> Allah Allah. Yok yok abi yok. Rahat ol sen. Tamam hadi kendine iyi bak. Abi görüşürüz. Ben neymişim ya?